Merhaba, bugün sizlerle susamlı cevizli bir kurabiye yapacağız. Fakat kurabiye yerine ben badem kullanacağım kızımın alerjisinden dolayı. Bademi doğrayıcımda şu şekilde doğrayıcımda un haline getirdim. Un derken yani ince bir şekilde çektirdim. Eğer daha fazla çekerseniz yağı çıkar. Cevizinde, bademinde, fındığında yine aynı şekilde bu şekilde olması yeterli. Şimdi 125 gram tereyağım var. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ilavesi yaptım. Daha sonra bir çay bardağı pudra şekeri, yarım su bardağı nişasta, bu tarifte yumurta yok. Şu şekilde bir harmanlayalım. Fırınımızı da açtık bu arada. 170 derecede fansız ayarda pişireceğim. Şimdi bademimizi ilave edelim. Burada kalan bademim vardı. Bir çay bardağı, yani iri iken bir çay bardağı olacak şekilde öğüttüm. Bir çay bardağı kavrulmuş susamımız var. Unumuzu ilave edeceğiz. İlk etapta 2 su bardağı ilavesi yapacağım. Duruma göre yarım su bardağı daha ilave yapabilirim. Hazırlayalım unumuzu. Tabi bir paket kabartma tozu, bir paket vanilin. Bunları da ilave edelim. Spatulamızı şöyle sıyırıp kenara alalım. Tripodumuz kaydı çarpınca. Çok hızlı bir şekilde olacak bir tarif bu. Pişme süresiyle birlikte yaklaşık 20-25 dakika. Tabii kurabiyeleri ben küçük lokmalık şekilde yapacağım için bu süre. Çok az daha ilave edelim.
2,5 su bardağına yakın oldu. Tam olmadı. Siz de yine aynı şekilde kontrollü bir şekilde ilave yapın. Şu anda kurabiyemiz hamuru hazır. Fırın tepsisine yağlı kağıdı ilave ettim. İlave ettim derken yağlı kağıdı serdim. Şimdi hemen şekil aşamasına geçeceğiz. Hemen küçük küçük hazırlayalım. Minik minik hazırlıyorum. Dilerseniz bunu iki yağlı kağıt arasında açıp direkt olarak minik kareler halinde de kesebilirsiniz. İçerisinde badem unu ve susamın bol olmasından dolayı toparlanmakta biraz zorluk çekebiliyor hamur. Şöyle hafif sıkarsanız zaten o şekli alacaktır. Dilerseniz bu şekilde de yapabilirsiniz.
Nasıl kolayınıza geliyorsa o şekilde yapabilirsiniz bunu.
Evet, hazırladık. Şimdi fırına götürüyoruz. Tepsiyi de bu şekilde hazırlayalım. İki farklı şekilde kurabiye yapmış olalım. Oldukça bereketli bir hamur. Ebat olarak da küçük yaptığımız için bir hayli fazla çıktı. Eğer un miktarınız fazla gelirse aklınızda olsun, bir miktar sıvı yağ ilavesi yapabilirsiniz. Çünkü zaten dediğim gibi malzemeler olarak susam ve badem bol miktarda olduğu için toparlanmakta, şekil vermekte biraz böyle zorlanacağınız bir kurabiye hamuru ama lezzet olarak da tadına doyamayacağınız güzellikte bir kurabiye olacak. Normalde piştikten sonra üzerine çikolata sos değil de pardon, benmari usulü eritilmiş çikolatayla süslemeler yapabilirsiniz ama şu anda Haziran ayındayız ve Antalya inanılmaz sıcak. Çikolata da bu konuda dayanmayacağı için ben üzerine çikolata yapmayacağım. Ama serin bir yerde yaşıyorsanız veya kışın veya baharda yapmış olursanız üzerine muhakkak çikolata gezdirin. Lezzetini zirveye çıkartıyor.
Bunları da öyle çok büyük yapmıyorum. Az önceki yapmış olduğum lokmalı kurabiyelerden bir tık fazla alıyorum hamurunu. Çok büyük olmasını istemiyorum çünkü. Çayın veya kahvenin yanına şöyle birer tane bardak yanına veya fincan yanına koymalık. Tadımlık bir kurabiye olacak. Artık kırıntıları kaldı. Şöyle hamuru toparlayalım. Sonuncu kurabiyemizi de yapalım. Ve diğer tepsim fırından çıkınca bu tepsiyi de direkt fırına veriyoruz. Evet, tatlımız pişti. Şöyle üzeri hafif pembeleşince fırından alıyoruz. Kurabiyelerimiz pişti. Şimdi tadım testine geçiyoruz. Dediğim gibi isterseniz üzerine beyaz çikolata veya sütlü çikolatayla geçişler yapabilirsiniz. Veya batırabilirsiniz. Lezzetine lezzet katarsınız. İsterseniz de bu şekilde sunum yapabilirsiniz. Kıyır kıyır lezzette bir kurabiye. Ağızda kum gibi dağılan. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.